Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her gün olduğu gibi izleyenin niyetine kolektif ve açılım yapacağım. Sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Güzel hafta sonlarımız olsun inşallah. Şöyle bir odaklanın bakalım. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlar için telefon numaramı yazabilir, WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Spiritüel danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız, yaşam koçu olarak hizmet almak istiyorsanız e, mesaj atabilirsiniz, randevu alabilirsiniz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek şöyle bir fincanımızı açalım bakalım. Öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Biz sadece öngörülerimizi söyleriz. Evet. Arkadaşlar falınızda e, manto giyiyorsunuz üzerinize. Bu da yeni eşyalar alacağınıza ve evinize yenilik, canlılık getireceğinizi anlatır. Bir değişim yapacaksınız. Küçücük bir değişim. Evde bir eşyanın yer değiştirmesi bile evde farklı bir hava yaratmıyor mu? Aynı bu şekilde yeni bir eşyanın girişiyle birlikte şöyle bir hayatınızda bir yenilik olacağını gösteriyor bize. Ve burada kirpikler çıkmış arkadaşlar falınızda. Bu da mala, mülke, ilime, e, ilime ve bilgiye işaret eder aslında. Sevinç ve ferahlığa işarettir. E, çocuktan dolayı sevinmeyi anlatır. Belki çocuğunuzun bir sıkıntısı var. Bununla alakalı böyle bir rahatlamayı anlatır. İnançlarınız ve inandıklarınızın arkasında duracağınızı anlatır. Şimdi hayaller kurmuşuzdur ama arkasında duramamışızdır, yapamamışızdır. Sebepler, bazı durumlar olabilir yani. Bunları yaşamış olabiliriz. Ama inşallah aydınlık ve ferahlık bir e, duruma geçiş var burada. Arkasında duracaksınız duygularınızın. Ve bir de arkadaşlar falınızda kasa görseli çıkmış. Kocaman bir kasa var burada. Bu da e, üstün işlere imza atacağınıza, büyük başarılara imza atacağınızı, başarılar elde edeceğinizi, stresten uzak, sağlıklı bir yaşam e, olarak yorumlayabilirim ben bunu. Çünkü kasa demirden tabii ki güçlü. O yüzden sağlam bir duruş sergileyeceğinizi gösteriyor bize. İnşallah hakkınızda güzel şeyler olsun. Ee, ekmek ısırıyorsunuz burada arkadaşlar. Rızkınızın bollaşacağına, sıkıntılardan kurtuluşa er, erileceğine, rahat, keyifli, eğlenceli günlere kavuşacağınızı anlatır. Belki işinizle alakalı bazı problemler yaşıyorsunuz. Bu konuyu da anlatır, rızkınızı anlatır. İnşallah aydınlık, ferahlık durumlar olsun. Ekmeği elinize almış ısırıyorsunuz. Nasibinizi kimselere kaptırmayın lütfen. Ve bir de burada arkadaşlar e, Örülü bir duvar var, bir görsel çıkmış, duvar görseli çıkmış ama yeni örülüyor, yeni yapılan bir duvar gibi düşünün. Ee, çevrenizden gelen kötülüklere karşı kendinizi korumayı bileceksiniz. Paranızı yararlı işlerde kullanacağınızı da anlattığı gibi yeni bir işe atılmayı da anlatır bize bu. Belki çoktan beri kafanızda böyle bir projeniz var. Yapayım, yeni yılla birlikte yeni projeler inşallah hayatınıza geçireceksiniz. Böyle durumlar yaşanacak. Ve burada bir e, e, tepsi görseli çıkmış arkadaşlar. Bu da iyi ve güzel gelişmeler olacağına yorumlanır. Bir de kısmetin bol, şansın da daimi olmasına işarettir. E, geleceğinizin parlak, aydınlık ve başarılı bir şekilde ilerlemesi anlamına da e, gelir bu sizin için. E, şimdi e, burada bir sürü elbise var ama içinden birini seçip elbiseden bir tane giyiyorsunuz. Elbiseden giymeniz bugünlerde bir şeyler yapmak için hevesinizin artacağını anlatır. Şimdi heveslenmek lazım. Bir şeyi yapabilmek için hevesimizin olması lazım. Ee, girişken olacağınıza işarettir. Elbise giymek bir çeşit sır ve gizliliktir. Bazı kişilerin sorumluluğunu almaktır. Elbise bazı kişilerin sırrını saklamaktır, kapatmaktır üstünü. Böyle düşünebiliriz. Evet. Ve burada üç yapraklı yonca çıkmış. dört yapraklı yonca değil ama üç yapraklı yoncanın çıkması, bu da özlediğiniz biriyle kavuşmayı anlatır. Eski arkadaşla, eski sevgiliyle e, haber almayı, sevgiliden haber almayı, iletişim kurmayı anlatır. Tabii ki istiyorsanız kurarsınız, istemiyorsanız elinizin tersiyle itelersiniz. Yani bu sizin inisiyatifinizde olan bir şey diye düşünüyorum. Ve burada bir ayakkabı var ayağınızda. Ayakkabı yeni bir yola gitmek, yolculuk e, anlamında söyleyebilirim. Belki hiç hesapta olmayan bir yolculuğunuz var. Yolculuğa gideceksiniz. E, yolculukta bir göz aydını yaşamak var. Gittiğiniz yerde bir mutlulukla bir konuya nokta koymak, bir şeyi başarmak var. Gittiğiniz yolda inşallah başarılı olacak bir şeyler elde edeceksiniz. Kocaman bir lalenin çıkmış olması, lale yeni bir dönemin başlaması olarak anlatılabilir. İnşallah lale devri gibi böyle bir devri kapatıp bir devri açarız. Güzellikleri de hayatımıza çekeriz, ne diyelim. Dileklerimizi, niyetlerimizi de bu arada unutmayalım arkadaşlar. Her gün totem oluşturuyoruz. Her gün dileklerimizi gönderiyoruz. Öyle değil mi? Mutlaka kabul olacak, mutlaka dualarımıza icabet edilecektir diye düşünüyorum.
Ve burada karşınızda ters duran birisi var. Belki birinin biriyle bir zıtlaşma yaşıyorsunuz. Belki birinin işi gücü ters gidiyor. Sizin size ihtiyaç duyabilir. Böyle ters duran birisi var arkadaşlar. Tepe üstü gelmiş. Evliliği mi sıkıntıda e, ya da nasıl diyeyim işleriyle alakalı büyük bir çöküş mü yaşıyor? Böyle bir sıkıntısı varsa sizin desteğinize ihtiyaç duyuyor anlamında çıkmıştır diye düşünüyorum. Şöyle bir de şöyle bir de tabağımıza bakalım. Evet. Tabağımıza bakalım. Sonrasında kartlarımızla devam edeceğim. Her gün olduğu gibi sevgili dostlarım. Evet. Şimdi burada şöyle söyleyeceğim. Sanki bir bardak var. Bardak dolu arkadaşlar. Hani bardak dolmuş, taşıyor, hatta kenarından taşıyor gibi düşünün. Bir şeyler sabrınızı zorluyor olabilir. Bir şeylerden artık öflüyor, püflüyor, sıkıldım. Ne olacak bunun sonu? Benim istemediğim her şeyi yaşattınız bana diyebilirsiniz. Fakat burada şunu söyleyeceğim. E, bardaktaki sular e, taşabilir ama siz bardağı da kaktırıyorsunuz kendinizden. Şimdi biraz e, her şeyi boş tarafından bakmayalım. Bazı sıkıntılar yaşanmış olabilir. İnsanların kötülüklerini yaşamış olabiliriz. Ama bir de dolu tarafından bakmayı deneyelim gibi gibi dolu bir bardak çıkmış. Ama anlıyorum, sabrınız taşmış. Bunu da gösteriyor bir taraftan bize. Artık yapacak bir şey yok. Yaşamda insan her şeyi görüyor arkadaşlar. Görmediğimiz şey kalmıyor tabii ki. Ve burada saçlar çıkmış. Saçlar Rapunzel gibi maşallah uzun uzun. E, bu da e, özgürce hayata tutunmayı gösterir. Belki özgürlüğünüz kısıtlanıyor şu anda. Özgürce istediğinizi yaşayamıyor, istediğinizi yap- yapamıyorsunuz ama özgürce hayata tutunacağınızla bir döneme geçiş yapacağınızı bize gösteriyor. Özgürce hayata tutunmaktan bahsediyor. İnşallah bunları yaşayacaksınız. Ve bir yükün toplanması, yük ortada kaldı. Bu yük ne olacak? Bu eşya taşınacağız mı, taşınmayacağız mı? Evi alacağız mı, almayacağız mı? Ya da kiraya çıkacağız mı, çıkmayacağız mı? Böyle eşyayla alakalı bazı konular var. Ee, aydınlığa kavuşmalı. Eşya orta yerde kalmış arkadaşlar. Yani bilemiyorum, ya evlilik yapılacaktı, muallakta kalındı, ya da bir ev değişikliği yapılacaktı. Böyle bir kaldınız kaldınız. Kış da geldi, artık taşınmalar ertelenmeli diye düşünüyoruz. Düşünüyorum. Çam ağacı çıkmış burada. Çam ağacı murattır, dileklerimizin kabulüdür, ilerlemedir, savaşı kazanmaktır, barışla sonuçlanmasıdır, güç almaktır, başarıdır, her şeydir. İnşallah bunları yaşayacaksınız Rabbimin izniyle. Şöyle bir de kartlarımızla geçelim bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek bugünün enerjisiyle bize güzellikleri söylesin bakalım. Güzel şeyler duymak istiyoruz. Ee, Aralık ayı biraz sıkıntılı geçiyor arkadaşlar. Stresi bol ee, bir ay diye düşünüyorum. Sizler nasıl bilemiyorum tabii ki.
Ve burada savrulmaktan bahsediyor. Bir anda esen rüzgar karmaşaya yol açabilir. Hayatınız böyle e, karma karışık bir hale gelebilir. Zannetmeyin ki bunun devamı olacak. Bu bir yerde bitiyor. Belirsizlikler kuru yaprak gibi seni sürüklüyor olabilir. Değişken durumların netleşmesine az kaldı. Güzellikleri gölgelemesine izin vermeyin lütfen. Engellenemeyen istekleriniz ve arzularınız var. Bir kişiye veya duruma bağımlı olmak vardır ya, kafayı taktım artık bir şeye, taktım başka bir şey düşünmüyorum der gibisiniz. Kendinizi geri tutarak e, isteseniz de e, istemeseniz de o başarıya ulaşacaksınız. Artık pes ettiğiniz noktada başarıya gideceğinizi gösteriyor. Merak etmeyin, ay çıkmış, bilinçaltındaki korkularınızı anlatıyor. Uykusuz geceler, endişeler yaşıyor olabilirsiniz. Belirsiz kalan durumların, yani bilinmeyenlerin yarattığı korkular var içinizde. Bırakın korkuları, özgürlüğünüze kavuşacaksınız. Rabbim rızkınızı, nasibinizi bereketli nasipler versin. Aslında önemli olan budur. Bilgelik, olgunluk, düşünerek ve olgunca hareket eden, e, ne istediğini bilen e, bir erkekten destek alacaksınız. Ne istediğini biliyor, yardım edecek, destek olacak inşallah. Fizikçe sizden yaşlı da olabilir, büyük de olabilir. Böyle birinden bahsediyor kartlarımız. Ve burada kendimi keşfediyorum diyorsunuz. Kendimi keşfetmeme izin verin bakalım. Kendinizi fark etmek, sessizce içsel dünyanıza yönelmek, kendi kalbinize doğru bir yolculuk yaparak keşifte bulunacaksınız. Keşfi yakalayacaksınız. Ben keşfettim bir şeyleri, buldum der gibi. Hayatınızda fazla olan ne varsa çıkarmak isteyebilirsiniz. Köklü bir temizlik yapmak ve işe yaramayanlardan kurtulmak, arınmak isteyebilirsiniz. Ve burada uzaklaşma. Uzaklaşma bazen üzer ama bazen olması gereken bir şeydir aslında. İletişimde azalma yaşayabilirsiniz, bir soğukluk yaşayabilirsiniz. Uzlaşmayı seçmeyi deneyin lütfen. Araya giren ayrılıklar sonuca ulaşacak, bitecek ve gidecek. Ve burada bir alyans çıkmış arkadaşlar. Bu da e, inşallah yaşamınızda güzel bir evlilik, güzel bir ilişkiye merhaba diyeceksiniz. Yalnız olanlar için söylüyorum tabii ki. Evli olanlar için de şöyle bir toparlanın bakalım. Aranızdaki ilişkideki düzelmeyecek konuları e, kafaya takıp e, düzelmez, olmaz, yandım, bittim, ayrılık olsun hemen gibi kararlar almayın. Bu ara zaten tehlikeli bir dönemden geçiyoruz. Herkesin böyle yanlış kararlar alma olasılığı yüksek. Lütfen kendinize geliniz. Ve burada ve burada adalet işleyecek diyorsunuz. Adalet kartımız çıktı.
Kızgınım, öfkeliyim ama muradıma ereceğim. Bakın peleriniz yeşil. Ben muradıma ereceğim. Mahkemeniz varsa güzel sonuçlar alırsınız diye düşünüyorum. Aydınlık, ferahlık olaylar olur diye düşünüyorum. Hatalar yapmış mısınız? Yapmışsınız. Hatalar yapılmış. Ne olur benim bu hayatım askıda ekmek gibi bir durumum var. Ne olacağını bilemiyorum. Bir türlü düzene giremedim der gibisiniz. Ama merak etmeyin, burada şunu söyleyeceğim. İki kart birden geldi. Ee, ve burada hızlı gelişecek olaylar var. Birilerini hızlı hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Hızlı kararlar alabilirsiniz. Hızlıca hareket edebilirsiniz. Ama ne olursa olsun bir yola gidiş var burada. Yeni bir yolculuk, yeni kararlar, yeni niyetlerle birlikte bir yola çıkacaksınız. Onu gösteriyor bize. Ve burada mor enerjisi ve yıldızların olması yeni işlere soyunmak, yeni kararlar almaktan bahsediyor. Ve inşallah yıldızınız her zaman parlasın. Niyetiniz, kalbiniz güzelliklerle dolsun. Ve burada e, benim hayatım sanki e, nasıl diyeyim birbirine girdi. Bir şeyler karıştı, bir şeyler olmuyor. Durumu düzeltemiyorum. Kişilerle olan ilişkilerimi düzeltemiyorum. Ne olur gibi durumlar yaşıyorsanız eğer merak etmeyin, anahtar sizin elinizde. Tatlı dilinizle, tavır ve davranışlarınızla bir şeyleri düzene sokacaksınız, merak etmeyin. Ve burada bir şeyleri deneyimliyorum, okuyorum, araştırıyorum, görüşmeler yapıyorum, projeler düşünüyorum, kafamda tasarlıyorum. Olur mu bunlar derseniz merak etmeyin, burada bir mum yakıyorsunuz. İnşallah bu mumun sayesinde bir yeni bir yolculuğa çıkacaksınız. Sevgiyle hayatı kucaklayacaksınız. Yeni birliktelikler, yeni arkadaşlıklardan bahsediyor. Rabbim karşınıza iyi insanlar çıkarsın. Ve burada elimde bir meşale var diyorsunuz. Bu meşaleyle hayata tutunacağım, ilerleyeceğim, gideceğim işte. Bir şeyler olacak yaşamımda, bunun farkındayım. Enerjimin değiştiğinin farkındayım. Kuruyan dallardan çiçek çıkar mı, çiçek olur mu? Merak etmeyin, çiçek de olur, böcek de olur, her şey de olur. Ümidimizi kestiğimiz yerde neler olmadı ki, öyle değil mi? Yaşam bize bunu hep göstermedi mi? Güzel şeyler olacak. Biraz hızlı hareket ediyorsunuz. Ani kararlar veriyorsunuz. Bu noktada biraz sıkıntınız var. Ama ya olacak ya olacak. Biz de bu kutlamayı yapacağız inşallah. Hep beraber bakın bir kutlama yapıyorsunuz arkadaşlarınızla ya da ailenizden bireylerle birlikte sevinç çığlıkları atıyorsunuz. Ve burada ben biraz uyumak, dinlenmek, kestirmek istiyorum. Bana biraz müsaade edin. Ben kafayı toparlayayım bir der gibisiniz. Pembe hayallere dalmışsınız, saçlarınız pespembe. İnşallah o daldığınız hayaller hayatınıza güzellikleri getirecek, merak etmeyin. Ve burada dualar ediyorum, zikirler çekiyorum, kendime göre meditasyonlar yapıyorum. Yeni bir gelin edasıyla yaşama tutunuyorum der gibisiniz. Beni izleyen bir bey de olabilir, bayan da fark etmez.
Mecazi anlamda söylüyorum. Sonsuzluğa kadar yetecek güç, sonsuzluğa kadar yetecek para, sonsuzluğa kadar yetecek duygularım var. Söylemlerim, artık her şeyi konuşabiliyorum. Çünkü üçüncü gözüm açıldı sanki. Bir şeyleri hissedebiliyorum. Sizin ne yaptığınızı biliyorum der gibisiniz. Ve burada hatalar yaptım. Belki yuvanız, düzeniniz bozuldu, yıkıldı olabilir. Hepimizin başına gelen şeyler bunlar. Kınanacak, gülünecek şeyler değil. Belki de iflaslar yaşadınız, işinizden oldunuz, gücünüzden oldunuz. Ama burada diyor ki merak etme. Öyle bir şans getirecek olaylar yaşayacaksın ki bakın Yusufçuk kuşu omzunuza konmuş. Öyle dilekleriniz var ki hayata geçmez dediğiniz, bunları öyle bir hayata geçireceksiniz ki Rabbimin izniyle güzel şeyler olacak diye düşünüyorum hayatınızda. Ve burada ve burada şöyle söyleyeceğim. Yastığa baş koyup şöyle bir düşünmek vardır ya bazen. Bir müsaade verin, ben bir düşüneyim bir. Ne yapma planı kurmadan önce bir düşünmek lazım iyice tabii ki. Olayları eşelemek deşelemek lazım. Neyin nesi, yaşamda neler yapabiliriz? Olabilitesi yüksek şeyler nedir? Bunları araştırmak lazım. Ve burada diyor ki detaylara takılma. Detayların içerisinde boğulma lütfen. Yüzünü gözünü şöyle bir yıka ve dünyaya tekrardan tutun. Kelebekler de olacak hayatında, yılanlar da olacak, çıyanlar da olacak, güzel insanlar da olacak. Tabii ki kötü niyetli içine şeytan kaçmış insanlar da olacak. Ne yapalım yani? Hayat devam ediyor. Hayata küseceğiz mi biz? Devam ediyoruz hayata. Ve burada öyle duygularım kırıldı ki çok incindim, çok üzüldüm diyebilirsiniz. Duygularınız ayakta, sarı bir elbise giymeniz bir şeylere üzüldüğünüzü gösterir. Ama arkanızdaki lotus çiçekleri hayata tutunacağınızı gösterir. Ne olursa olsun hayata tutunacağım ben der gibisiniz. Ve burada hayat deneyimlerim çok fazla. Saçlar beyazlamış. Hayat deneyimlerim çok fazla. Öyle bir dünyaya bakıyorum ki yaşadıklarıma, yaşattıklarına, acılarıma, neler yaşadım neler. Geldi geçti, artık ben yeni bir dünyaya rezone olacağım der gibisiniz. Ve burada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Renkli ve hareketli bir yaşama geçiş olsun inşallah. Çünkü şanslı bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Yıldızlar tepenizde onu gösteriyor bize inşallah. Ee, öyle niyet ediyorum. Kafanıza da bir çiçeğin tak, çiçeği takmış olmanız, aklıma kafama artık bir şeyleri takmıyorum. Tokadan başka bir şey takmıyorum der gibisiniz.
Öyle gökkuşağı renkleri çıkmış ki cazip gelen bazı olaylar sizi eğlenceye, neşeye götüren bazı olaylar yaşayabilirsiniz. Özellikle duygusal anlamda çok güzel ilişkiler, çok güzel arkadaşlıklar kurarsınız. Şu ayın on beşine kadar biraz kendinizi sıkın bakalım. Doğru kararları inşallah sonrasında alacağız hep beraber. Onu gösteriyor bize. Saçınızda kristal bir tokanın olması negatif enerjileri atacağınızı gösterir üzerinizde. Ve burada kaça bölüneyim ben, kaça e, bölüneceğim? Sanki böyle yanlış ilişkilerin olduğu, belki aldatılıyor muyum, aldatıyor muyum ya da ben aldattım, ne olacak bu işin sonu dediğiniz durumlar var. Kendinize güveniniz tam ama korkularınız da var. İçin için sıkıntı yapıyorsunuz bu anlamda. Merak etmeyin, bu konular biter. Çünkü siz bir ailesiniz. Aileyi toparlamak sizin elinizde. İnşallah bakın burada ailenin toparlanması, maddi manevi e, yönden de toparlanmasından bahsediyor. Paraların gelişiyle birlikte herkesin yüzünün gülmesi bunu anlatıyor bize. Evlenir miyim, mutlu olur muyum? Bakın yaşınız kaç olursa olsun hiç fark etmez. Hayatınıza öyle birini alacaksınız ki, öyle bir yöne bakacaksınız ki, bakar mısınız burada bir gelin damat var. Eril ve dişil enerji var. İnşallah eril dişil enerjilerde ilişkide bir sıkıntı yaşıyorsanız yine yan yana gelir, yine mutluluğu tadarsınız diye düşünüyorum. Ve e, e, bir dişil enerjiden destek almak var arkadaşlar. Şöyle etine dolgun dişil bir enerjiden, bir kadından bir destek almak var. Maddi destekten bahsediyor. Şansınıza güzel bir e, maddi kazanım elde edeceğinizi de müjdeliyor kartımız. Çok e, para ve duygular çok çıktı arkadaşlar bugün. E, Rabbim kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Tabii ki önemli ama en önemlisi bereketli paralar versin. En önemlisi budur diye düşünüyorum. Ve burada ışığın tezahürü var hayatınıza. İçimdeki güzelliği görüyorum. Işık ve güzellikle uyum içinde içsel benliğimi büyütüyor ve geliştiriyorum diyorsunuz. Kendimi olumsuzluklardan kurtarıyorum. Kalbim değişiyor, zekam parlıyor ve iç ışığım büyüyor diyorsunuz. İnşallah iç ışığınızın büyüdüğü ortamlar sizi kendine çeker ve rahatlar, nefes alırsınız. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaram. Instagram hesabım falımda ne var sevim. Küçük harflerle yazıyorsunuz. Falımda ne var sevim. Orada da çıkıyorum karşınıza. Eğer uyumlanıyorsanız oraya da buyurun gelin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.